Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruldu. Eyyü cülesâine hayrun? Hangileriyle oturursak daha hayırlıdır? Hangi arkadaşlarımız bizim için daha hayırlıdır? Efendimiz şu üçünü söylüyor. Biz kimlerle oturalım ya Resulallah? Sizlere Allah'ı hatırlatan, onu gördüğünde size Allah'ı hatırlatan birisi varsa hemen yanında oturun. Ve orada dünya kalbinize çıkıyor. Orada dünya kalbinize çıkıyor. Orada Allah'ın dışında hiçbir şey sizin için tatlı değil, güzel değil. Ayrı bir alem, ayrı bir tat, ayrı bir lezzet içine giriyorsunuz ki o da ehlullah'tır. İlminizde keskin görüşlülüğüyle fayda veren, akıl yürütmesiyle fayda veren, ilim yürütmesiyle fayda veren kimseleri gördüğünüz zaman onlarla oturun. Çünkü onlar size fayda verirler. Gördüğünüzde amelleri size ahireti hatırlatanla oturun. Amelleri size ahireti hatırlatıyor. وَلَا تُجَالِسْ اِلَّا عَالِمًا بَصِيرًا. Sakın ha oturma, ancak kiminle oturacaksın? Alim olan. Hangi alim? Hakkı kestiren alim. Geçen söylemiştik. Basar görmektir, basir kestirendir. Hakkı kestirenlerle, doğruyu kestirenlerle, iyiliği kestirenlerle oturacaksın. Tamam mı? Evet. وَقَدْ سُئِلَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'a soruldu. Eyyü cülesâine hayrun? Hangileriyle oturursak daha hayırlıdır? Hangi arkadaşlarımız bizim için daha hayırlıdır? Efendimiz şu üçünü söylüyor. Men zekkerakum billah ve zâde fi ilmikum mantikuhu ve zekkerakum bil ahireti ameluhu. Bak üç şey. Men o kimse ki zekkerakumullah ru'yetehu. Biz ru'yeteyi söylemedik biraz önceki hadiste. Men zekkerakumullah ru'yetehu. Gördüğünüzde size Allah'ı hatırlatan. Biz kimlerle oturalım ya Resulallah? Hangi arkadaşları seçelim? Efendimiz şu üçünü tavsiye ediyor. Men zekkerakum billah ru'yetuhu. Sizlere Allah'ı hatırlatan, onu gördüğünde size Allah'ı hatırlatan birisi varsa hemen yanında oturun. Size Allah'ı hatırlatıyor. Yani sizi Allah'ın emrettiği emirlerle ve nehilerle hemen iç içe. Hemen iç içe. Ve size o şekilde muamele ediyor. Ve orada dünya kalbinize çıkıyor. Orada dünya kalbinize çıkıyor. Orada Allah'ın dışında hiçbir şey sizin için tatlı değil, güzel değil. Ayrı bir alem, ayrı bir tat, ayrı bir lezzet içine giriyorsunuz ki o da ehlullah'tır. Hayatı neyle geçmiş? Ezkarla. Dili kalbinden ayrılmayan, dili kalbinden ayrılmayan, sürekli kalbine lafzatullah'ı nakşeden ve o kalp ki lafzatullah'la nakş olmuş, o da tamamen dünyadan beri olmuş, dünya ile teması, dünya ile münasebeti sadece zaruretlerdir. Beşeri ihtiyaçtır ve beşeri sorumluluktur. وَزَادَ فِي عِلْمِكُمْ مَنْطِقُهُ. Keskin görüşlü, keskin görüşlü olması, mantıkta, akılda tamamen danışılır bir hal alması sizin ilminizi ne yapar? Çoğaltır. Demek ki mantıkının kestirici görüş, keskin görüşlülüğünün ilminize ziyadeleştirmen veyahut da ziyadeleştiren kimler varsa onlarla oturun. İlminizde keskin görüşlülüğüyle fayda veren, akıl yürütmesiyle fayda veren, ilim yürütmesiyle fayda veren kimseleri gördüğünüz zaman onlarla oturun. Çünkü onlar size fayda verirler. Onlar kendi göğüslerinden ve beyinlerinden size yol gösterirler. Üçüncüsü ve zekkerakum bil ahireti ameluhu. Ve zekkerakum bil ahireti ameluhu. Gördüğünüzde amelleri size ahireti hatırlatanla oturun. Amelleri size ahireti hatırlatıyor. Amelleri ne yapar? Onun ameli efendim salihtir. Hakikaten bakıyorsun ki dünyadadır ama dünyayla beraber değildir. Yani el-halve fil celve.
Tarikattaki şey o. El halve fil celve. Celvenin içerisinde halvettedir. Yani etrafında ailesi var, çevresi var, insanlar var. Herkes kendi işiyle meşguldür. Ama o halvettedir. O Rabbi ile meşguldür. Amel o. Ameli Allah, ameli helal ve haramla efendim meşgul olma, helalları yaşayabilme, haramlardan sakınabilme. Onun için halvet fil celve ehli olan insanlarla aynı zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir arada olun. Demek ki kalbi mutmain olan, Ela bizikrillahi tatmainnul kulub, men zekerakum billahi ru'yetuhu. Onlar ki neydir? Onları gördüğünüzde Allah'ı hatırlarsınız. Çünkü onların kalbi Allah'la mutmaindir. Ela bizikrillahi tatmainnul kulub. Allah'ı zikretmeyle ancak kalpler mutmain olur. Onlar onun o sınıftan, o gruptandırlar. İkincisi, onlar istişare ehlidirler. Onlar nasihat ehlidirler. Yanlarına gittiği zaman onların akılları, mantıkları sana yol gösterir. Sana bilgi aktarır, sana kültür aktarır, sana fikir aktarır. Sen onunla kendini biliyorsun, tanıyorsun. Onlar bilge insanlardır. Bilge insanlar. Allame. Ve aynı zamanda onlar ki amelleri sürekli efendim ahirettir. Gittiğin zaman onun ameli sana ahireti, dünyayı değil ahireti hatırlatıyor. Onlar kimlerdi? Ne dedik? Onlar şu kısım ki ehlül halveti fil celve. Celvette ehli halvet olan insanlar. O zaman bizler bunları kaybetmeyeceğiz. Biz bunları kaybedersek biz de kaybetmiş oluruz.